Nalan. Nalan.
Ne?
Dinlemeyecek misin beni?
Ya bırak, ne dinleyeceğim seni Kenan, bana yalan söyledin ya. Arkamdan iş çevirdin.
Sana yalan söylemedim. Seda İlhami'den korktuğu için gerçeği söylemedi. Bak inan bana.
Ya kadın öyle demiyor ama İlhami'nin canını yakmak için demiş. Kenan sen de oradaydın. Ya hala neyin peşindesin?
Nalan ne olur inan bana. O pisliğin neler yapabileceğini biliyorum.
Belli ki bir tek sen biliyorsun. Çünkü ben İlhami'ye bakınca masum ve iftiraya uğramış bir adam görüyorum Kenan. Ya adamın arkasından demediğini bırakmadın, gittik gördük işte adam masum.
Öyle mi?
Öyle.
O sahte mektubu kim yazdı o zaman? Nalan görmüyor musun? Adam hastanede buldu mektubu, getirdi sana ve ne hikmetse mektup değiştirilmiş. Nalan, o yazdı o mektubu. Yalan söylüyor.
Hala anlamıyorsun değil mi ya? Hala anlamıyorsun sen o mektubu önemsemediğimi, kimin yazdığını asla anlamıyorsun yani Kenan. Benim tek öğrenmek istediğim senin ne yazdığın.
Zor. Hem de çok zor. Ne olur bunu isteme benden.
Kenan ne olur. Bari bu defa yapma, lütfen söyle.
Söyleyemem.
Söyleyemez. Kenan git ya, istemiyorum ben artık seni hayatımda görmek falan.
Nalan lütfen.
Ya ne lütfen Kenan? Nereye gidiyorsan git, umurumda değil. O çok sevdiğin okyanuslarına git. Ne yapıyorsan yap.
Nalan lütfen. Gitme. Öldürme beni.
Ya ben sen yokken her gün... Çık artık hayatımdan Kenan, çık.
Tamam Nalan, tamam söyleyeceğim, tamam. Tamam. Zaten yüz kere yazdım sildim. Mıh gibi aklımda. Nalan, ne zaman birine seslenecek olsam, ne zaman ağzımı açacak olsam, uyusam, uyansam, gülsem, ağlasam, yol sorsam birine, adınla başlıyorum Nalan. Sanki adından başka bir şey bilmiyorum. Nalan, Dilini bilmediğim bir ülkede gibiyim. Sanki kayboldum. Sanki susadım, aç kaldım. Son otobüsü kaçırdım sanki. Diyebilseydim belki korkardın aşkımın büyüklüğünden. Ne kadar uzağa gidersem o kadar yok olursun sandım anılarımda. Unuturum sandım gözlerindeki mahzun kederi, yüzünün her bir kıvrımını, saçlarının bahar kokusunu. Anılarımda kalır, sonra yavaş yavaş söner şiddeti sandım. Sonra bir de baktım ki anıların kendisi olmuşum. Esiri olmuşum.